Çok sevimli öğrencilerimiz, Albay Süleyman Külahçı İlköğretim Okulu'nun hazırlamış olduğu 23 Nisan kutlama programına hepiniz hoş geldiniz efendim. Allah burada yine öğrencilerimizin karşısında, öğrenciler de sizlerin karşısında etkinliklerini sunarak 23 Nisanları bu şekilde kutlayacağız. Evet.
Fotoğraf çekiliyor. Oraya bakıyoruz kameraya. Kameraya bakın. Daha sizi çekmiyor herhalde. Eşinin elini bırakma, tamam mı?
Evet, yerleşirken de en büyük alkışlar 1C sınıfı öğrencilerine efendim. Dora öğrencimize de büyük bir, büyük bir alkış istiyoruz.
La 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 la. İstedim ki sokakta asık suratlı kalmasın. Büyükler büyüdükçe, büyükler büyüdükçe gülmeyi unutmasın. Bir merhaba ile selamladım insanları. Kesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı. O kapkara bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı. Kalmasın. Büyükler büyüdükçe, büyükler büyüdükçe gülmeyi unutmasın. Bir merhaba ile selamladım insanları.
O kocaman da gördüğüm minik karıncayı, yaşı küçük. Hayat gülünce çok güzel. Hayat gülünce çok güzel. O kapkara bulut atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı.
Ayrıca etkinliğimize katılan basın mensubu arkadaşlarımıza da çok çok teşekkür ediyoruz değerli velilerimiz.
İstedim ki sokakta asık suratlı kalmasın.
Dora da arkadaşlarıyla birlikte dans etti. Ya biz bugüne kadar böyle anlamlı günlerde hep bir yanımız buruk oluyordu. Hep mutsuz oluyorduk bir şekilde. Sanki biz mutluymuşuz gibi davranıyorduk. İnsanlar da ona sanki çocukmuş gibi davranıyordu. Bugün ilk defa biz mutluyuz. O da gerçekten çocuk. Ile beraber provalara katıldı. Okula gitti. Arkadaşlarıyla hem oyun oynadı hem provalara katıldı. O da çok heyecanlıydı. Dün akşam kıyafetlerini yatağının kenarına koyduk. Tıpkı diğer çocukların yaptığı gibi. Şu an burada olmaktan o da çok memnun. Gerçekten çok gururluyum. Çünkü o çocuğum okumayı öğrendi. İnanılmaz mutluyuz. İstanbul'dan da zaten sırf Dora için Antalya'ya taşındık. İyi ki taşınmışız. Her sabah eşimle beraber kalkınca gökyüzüne bakıp diyoruz ki iyi ki Antalya'ya gelmişiz. İyi ki kızımızı böyle güzel bir şehirde büyütüyoruz. Gerçekten onun için buradaki insanlar da çok özel bireylere nasıl davranması gerektiğini bilen insanlar. İstanbul'da açıkçası böyle değildi. İstanbul'da insanlar bize garip bakıyorlardı. Ama burada hiç kimse öyle değil. Herkes yardım ediyor. Herkes bir şeyin ucundan tutuyor. O yüzden çok mutluyuz. Dora mutlu olduğu için daha da mutluyuz.
Biz de Dora ile beraber eski günlere, eski 23 Nisan coşkularına ortak olduk. O mutlu olunca biz de mutlu oluyoruz. Bundan sonra da bütün etkinliklerde hep Dora'yı göreceğiz inşallah. Provalarda da çok başarılıydılar sınıf olarak. Çok heyecanlı bir gün bizim için. Çok mutluyuz, çok sevinçliyiz.
Arkadaşları da Dora'ya çok ilgili. Yani onu gördüğü zaman bütün okuldaki çocuklar Dora gelmiş, Dora gelmiş diye Dora'ya koşuyorlar. İşte merhaba nasılsın Dora diyorlar. Normal diğer arkadaşlarına nasıl davranıyorlarsa Dora'ya da öyle davranıyorlar. Bunu gördükçe daha mutlu oluyoruz. Çünkü onlar ileride büyüdükleri zaman özel bir bireye nasıl davranmaları gerektiğini bilerek büyüyor oluyorlar. Herkes çok ilgili Dora'yla. Buradan da herkese, tüm arkadaşlarına, sınıfa, öğretmenine, eve gelen öğretmenimize, okul müdürümüze, herkese çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varlar. 1, 2, 3. Git istersen biraz da babaya.